Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar rank maçındayız. Yıkım ekibiyleyiz arkadaşlar. Ve sonunda o kill rekorunu kırdık. Bu sezonun güzel kill rekoru geldi sizlerle. Umarım hoşunuza gider. Like'ları şimdiden atıp abone olabilirsiniz. Yorumlara da sıradaki kill sayısını yazın arkadaşlar. Her an her şey olabilir. Yeni bir kill rekoru gelebilir. Hadi bakalım. İyi seyirler. Aa bak sayı güzel.
Biraz hızlı çıkarsak biraz güzel. Hızlı şey yaparsak toplarsak bu killleri güzel olur kanka.
Vur vur vur.
Bir tane aldım da yakın var.
Öldürün.
Topla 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 içeri topla. Alf'in yanında biri var. Ben ona gidiyorum.
Tamam.
Baygın o üstüne atlayan.
Yani kardeş.
Bir tane daha baydım abi burada.
Binada adam var ha.
Enemies ahead!
Güzel.
Ufuk.
Önünde bir tane baygın var abi.
Markette birini baydım. Ben markete oynuyorum ya direkt.
Arkandayım abi.
Üste.
Senim yok ama.
Ya ben şimdi nasıl oynayacağız bilmiyorum.
Kanka.
Şu markette
Bu soldaki vuralım abi, burada sis vardı.
ben şu kili alıp geleceğim ya.
Burada.
Siz devam edin.
Hah.
Kaldırdı adamını ya.
Lan.
Arkandayım.
Geziyor mu? Ne yapıyor bu?
Öldü abi o.
Çok güzel. Kanka burada birbirlerine girdiler. Ersin biz bu killeri çekmeye gidiyoruz Ersin.
Ufuk gel, Ufuk gel. Geldim geldim geldim.
Devam et bir tek. Baygın o. Bu da baygın.
Tamam.
Çok güzel. Çok güzel kill çektik. Çok güzel kill çektik. Devam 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 devam.
Var mı başka? Ah solumuzda.
Yok yok. O bir sürü. Bir sürü adam vardı burada.
Çatıda adam var ha. Dikkat.
Ah yaklaşıyor mu?
Aşağı atladı.
Bak. Beyler bu tarafa oynayalım hemen.
Önümde.
Çek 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 çek. Gördüğünüzü çek.
Öyle. Burada var mı?
Yakında.
Yok galiba abi orada.
Şu arkada bot var.
Yok.
Bir tanesi burada abi. Yakında.
Kanka şu bot birini baydı. Ben şu ikili çekip ikili.
Lan bana molotof attı biri.
Beyler şuradan ikili çekip geliyorum. Ben bot birini baydı. Almam lazım.
Ama bir bak.
Pillar
Oyna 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 oyna. Oyna.
geliyorum. Beklesene bayıldım. Biraz dayanın yetişeceğim.
Tamam baygın.
Baygın mı?
Baygın baygın.
Güzel.
Bir kaldı.
Arkamıza geldi.
Sorun yok.
Yanınızdayım. Yanınızdayım. Ben de geldim.
Mavi kalabalık.
Beyler üst katımız bir kaldı.
Üst katınızda birim var. Dur şu yan
Evet evet.
Üst kat yok herhalde abi.
binaya çıkacağım, vurayım onu. Bekle.
Var mı?
Ya da 3 katlı ha, değil mi?
Mavide adam var. Mavide adam var. Mavide.
Burada yanımda biri, yanımda biri. Bunu diyorsun, burada bir adam var.
Çatıya bak şeyde ortada dışarıda.
Bir molotof attım.
Orta dışarı.
Ben şunun çatısına çıkacağım. Bir baksanıza da. Nereden çıkıyor oğlum çatı?
Kitleyim ben.
Watch out!
Dışarıdaydı adam.
Marked a location.
Şuradan pikliyor bak abi. Geldin de ona.
Ben bir cam basıyorum. Basayım.
O baygın, şuradan pikleyen baygın.
Marked a location.
Tamam.
Oynanır ha. Üst katta pusuyordu.
Üst katımız kaldı o zaman.
Cim karşıya geçti abi, burası boş.
Molotof. Ha. Devam. Devam, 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 devam.
Bunun içinde adam. Ben molotof atacağım buna.
Üstümde abi.
Üstünde mi?
O baygınım benim ya. Baygınım o benim.
Aynen.
Evet evet.
Ay yok yok, baygın değil.
Yo, adam var, adam var.
Geldim. Al.
Baygınımı çek ya.
Arkada
Atacağım.
Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı.
var.
Devam, devam, devam kanka.
Burada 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 burada.
Çok iyi gidiyorsun. Let's go, let's go, let's go.
Ay canı yok onun.
O da baygın. Helal.
Misiniz?
Bir cam basıyorum. Kaç kaldı?
2 kaldı.
Burada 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 önümde.
Watch out!
2 kaldı.
Info. Geliyorum hemen.
Yanımda abi.
Hemen geliyorum.
Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı Ufuk.
Bomba yok. Kaçıyor.
Vur çıkalım hemen kanki.
Ufuk neresinde? Neresinde? Tam olarak.
Mavi de abi mavi de.
Enemies ahead!
Kaldırdı galiba baygını. Kaldırmış olabilir.
Tamam.
Baygın mı vardı ki?
Evet baygın vardı kaldırdı. İkiler. Bomba falan varsa atın.
Ay.
Molotof attım. Ah.
Tam baygın yokmuş ya.
Yanıyorlar mı?
Bir kişi, bir kişi kanki. İpten çıkarsan dikkat et kanki.
Çıkmayayım. Çıkmayayım.
İpten çıkarsan ölürsün.
Yok çıkmayayım. Direkt çık, buradan gidelim.
Alttan kılıçla gireyim. Atlıyor mu? Oy.
Tamam.
Alan var mı DBS'i alacağım ona göre.
Yok.
Al kanka sen.
Tamam.
Abi ileride bir tane var. Bir araç ayarlayıp geliyorum hemen.
Kanka çıkalım.
Araç var ya.
Leş çok iyi. Yemin olsun kill rekoru gelir.
Var mı? Geldi
Var
Vallahi kill rekoru gelir.
geldi.
bende 7 tane var şu an.
7 tane de bende var.
Oy 6 6 bende var.
Ufuk.
3.
23 kill kanki.
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Daha 75 kişi var.
Çok iyi.
23 killimiz var.
Lan araç getirin.
Ulan harbi diyorum var ya, 60 kill bile alırız bu maç.
Kanka var ya, aracı durdurmayalım ha.
Hiç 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 hiç.
Aracı durdurmayalım. Full gezmemiz lazım. Hadi lan boçuk. Ha.
Bayıldım birine kanki. Sayı 55 hala. Çok iyi sayı var.
Okey.
O çok güzel kastı.
Kasıyor kasıyor.
Çok güzel kastı. Nice.
Yalnız kancamız yok ama.
Kaldırmada da araba kafa atmış ha.
Hayda. Neyse biz buraya oynayalım.
Abi direkt alalım bence 4 kişi.
Bomba var mı hiç? Yok.
Molotov var. Bir tane atacağım.
Bakayım.
3'ler en az.
Bende de yok.
Lan yok mu bomba?
Orta katta.
Aynen.
Biri daha var he. Biri daha vardı.
Bak yine.
Baygın.
Bir kit basıyorum.
Oy kitleyim ben. Yan binadan vuruyor.
Şöyle.
Yan binada var.
Yan bina mı?
Aynen abi.
Ha, yan binadan bize sıkıyor adam ya.
Adam baygın atladı baygın olarak. Orası mı kaldı sadece?
Kit yok mu hiç ya hiçbirinde?
Bende var, gelsene.
Kanka sana kit vereyim.
Kit ben de bıraktım abi bura.
Sıfır ya.
Bıraktım.
Alırım. Nerede bırakın?
Bıraktım oraya Seytan.
Lan baygınlar nereye gitti?
Eyvallah.
Beyler adam nerede?
Ben bir tane baygınım geldi galiba.
Alp. Alp kılıçla çıkıyor, vursana şuna.
Abi bir bomba attım. Bayıldı o.
Tamam gel gel gel. Oyna oyna oyna. Kılıçlayın beyler, gelsene de.
Oğlum yine şey yedim lan.
Abi ben kılıçım abi.
Tamam ben silah geçtim.
Candayım, geliyorum. Beklesene be.
Hele.
Okey.
Tamam çıkalım. Ufuk arabaya getirsene kanki. Çıkalım direkt. Getir arabayı.
Avgun öldürme mesajını gördük sonunda. Güzelmiş ha.
Thank you.
Let's go. Neredesiniz? Hakkımız bitecek hadi.
Güzel kasıyor.
Allah hakkın süresi var da. Adam var, adam var.
Aa, garajda adam var.
Adam var.
Watch out!
Canları çok az, canları çok az.
İki, en az iki var.
Vurun ben.
Bir daha bayıldı.
Ah be kardeşim. Var mı kancaları falan? Yok. Bunların lootu çok yok.
Toros çekmişler abi.
Çıkalım çıkalım kanki.
Aynen. Direkt binelim. Adam adam. Lan kim vurdu Toros'a? Beni biraz göz.
O çünkü yine red zone attı Ersin. Acaba bizim kaybettiğimiz bir cisim vardı orada ya.
Uç kısımda belki olabilir.
Ya.
Aha fişek.
Fişek atmışlar abi.
Evet. Bakalım kaç dakika? 2 dakikamız var. 37 kişi. Kardeşim o fişek bize lazım mı? Olmayabilir. Zamanımız yok. Ama sizinkiler lazım. Nerede gözüküyor bug'dan? Soldaki kırmızı mı?
Aldım oraya diyeceğim ya.
Furiden mi atmış ya adam?
Kırmızı herhalde diyeceğim de. Oo bayağı. Evet.
Direkt markete atmışlar.
Arkada bunlar.
Market alan mı ki diyeceğim.
Market değil. Biraz solda o. Fury olabilir karşıdaki. Mantarlı fury var ya.
İnşallah açıkta atmışlardır ya.
Mantarlı sote gibi abi. <laughs>
Açıkta gibi lan. Açıkta Tesla geziyor açıkta.
Mantarlı sote sever misin?
Marked a location.
Şurada araç var ha. Şurada araç hareket ediyor bak, gördünüz mü?
Ben bayılırım. <laughs> Aa, hareket ediyor.
Açıkta mı bunlar?
Dörtler, dörtler.
Aa!
Uy, araç öldürmüşler.
2, 3.
Dört dört.
Evet.
Kanki
Araç patlatmışlar.
Kanka sağlam bir giriş yapacağız oraya.
baygınları var galiba ha. Şu an oynarız gibi.
Baygını yok, baygını yok, baygını yok.
Help!
İki bayıl.
Kanka 2 baygın son 2.
Oynuyor, yukarı çıkıyor.
Allah.
Watch out!
Kanki durman gerekiyor.
Helal.
Aracın
Baygın da Ersin.
Watch out!
arkasında beyler.
Kitleyim ben.
Peki bombayı yapıştırıcı. Aa bombam yok.
Çekme lan, hayır.
Kitleyim kanki. Killeri çal. Killeri çekmen lazım. Killeri çalmasınlar.
Bekle abi.
Bitti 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 bitti. Bitti.
Kaldırsana.
Bunlar.
Son saniyeler. 17 saniye var.
Ersin abi bana 7 milyon mu?
Geleyim geleyim geleyim.
Aldım UFO.
Hayır öleceğim.
Lan yapma.
Abi direkt gelmen lazım. Son saniye.
Oy.
Thank you.
Kardeşim oraya da geliyoruz. Lan drop bunların değilmiş lan. Yanlış kişileri öldürdük.
Hayır.
Ama orada duran bizim suçumuz ne?
Thank you.
Oy MG mi? Oğlum dayak yediniz şu an.
Topla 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 topla.
Ben getir şimdi bunu.
Kancası var abi. Bırakırım.
Alırım bir ara.
Bunda da kanca var.
Ha tamam. Hepimize kanca çıkacak bence buradan.
I got supplies.
Bunda da kanca var.
Kanka çıkmamız lazım Ersin. 28 kişi oynamamız lazım. Riski alacağız göze.
Gidelim gidelim.
Buggy sesi mi geldi?
Karşı taraf sıkıyor da onları oynayalım mı direkt?
Tabii tabii direkt. Direkt olarak onlardayız. Hadi.
Adam geldi adam.
Nereye geldi?
Nereye adam geldi?
Şurada sanki bir adam gördüm abi.
Watch out.
Gel gel gel. O daha mı iyi?
Gelmiş gelmiş gelmiş. Supporttayım supporttayım oyna.
Nerede?
Baygın oyna oyna oyna. Orası baygın oyna.
Info info info. Ha.
Şu eğim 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 şurada.
Marked a location.
Oo bizde.
Oynayın oraya. Supporttayım oyna.
Bıraktım.
Diğeri nerede?
Tamam bekle. Kök kazını diyor. Kanka bunların canı var. Bayıldılar bunlar, canı var.
Evet evet aynen aynen.
Yok ya haklar bitti ama.
Nasıl doğacak bunlar?
Doğar kanka bizim şeyimiz bitti ya. Hani etkinlikten erken çıktık ya o yüzden.
Biz evet biz erken çıktık.
Aa şey.
Araç durumu
AWM var Ersin
Bu
ölmüş.
istersen çocukta.
arkada bir tane o şey var.
AWM mi?
Sos vardı aldım.
Ha, çocuğun AWM'si var. Görmediniz mi?
Neyse alayım ya. 8x var mı? Ona göre.
Bilmiyorum ki. Görmedim onu.
8x yok ya.
Para var abi, 68 var. Alttan hemen çekeriz 8.
Ya şu an adam aramamız lazım ama.
Neyse.
Şu an adam aramamız lazım. Vakit yok.
Lan şurayı da
Çıkalım.
Watch out.
uğramayalım ya. Yolumuz.
Harbi diyorum kill rekorundayız ya. Yok kill rekorundayız şu an. Bu maç o maç değil bence.
Lan şunu ver artık.
Devam edelim.
Abi 60 kill 60 kill.
Bu nasıl bir kasma
Oy.
Neresi
oğlum?
Drop tarafı
acaba?
Adam
mı?
Sağ mı?
McLaren, solda McLaren
Sağda
Watch out.
kaldırmaya
Sağ
drop var abi.
gidiyor.
mı? Sağ mı sol mu?
Ne var?
Solda abi solda McLaren gidiyor kaldırmaya.
Ah.
kaldırmaya mı?
Aynen.
Kaldırsın o zaman.
Kaldırsın öyle bırak bence. Ha adamlar duydun mu?
Kanka şu an
Koşuyor şurada.
Marked a location.
kaldırıyordur herhalde ya.
Ne sürüyor galiba.
Dur bakayım.
Kulübede
Çıkıyor
Kardeşim bak çok
adam var.
kanki.
zamanınız yok ha, ona göre kaldırın adamı.
Şimdi bize arka çatıya inebilir ama.
O ne? Ha, araç sesi var. Lan giyinmeseydin.
Solda adam var.
O baygın değil mi?
Kaldırdı mı acaba?
İnşallah.
Ha, kaldıramaz, zamanı yok ki.
İkisi de bayıldı ama.
Bayıldı. Abi benim burada ses var gelsenize.
Geldim. Neredesin?
Şey arkası hemen duvar arkası.
Diğer taraf abi.
Hangi duvar?
Şurada bir yerde.
Marked a location.
Pusuyor.
Gel hemen vurup çıkalım. Seri seri vakit yok gel.
Aynen aynen.
Pusuyor. Çıktım abi önden. Baksana.
Bu da baygın. Lan kaldırmış bunlar. Ersin bunlar kaldırmış.
Öncede kaldırmış.
Nerede?
Bir seti var mı? Baktın mı?
Diğeri bence uçuyor.
Neyse.
3 kişiler o yüzden dedim.
Gidelim gidelim. Haydi yallah.
Tamam lan.
Oğlum hadi lan çok iyi geçiyor lan maç. Ersin çabuk.
Gelecek gelecek.
Bayağı kill var abi.
Lan mantarda bir şey mi
Geldi geldi.
Neyse gözükmüyor. Kardeşim sona kalan araca bin gel.
Oy, köprü alanı.
Köprü mü?
Köprü mü?
Hayır ya.
Yes.
Neyse tam böyle karşı değilse sorun yok şu an. Lan.
Aha. Kanka sesle kaldırmış işte bak bu ses sıkıyor.
Aha.
Bir kill.
Ya kardeşim ama bak zamanımız yok.
Biz oradayken niye uğraşmıyorsun bize? Niye araba bindiğimizde ben buradayım diyorsun?
Ve uzaktan vurmamız lazım.
Aa, açıkta koşuyor, açıkta koşuyor kanka.
Marked a location.
Şunu vursana. Zıplıyor.
Kardeşim seni essem direkt. Allah.
Aa,
O bayıldı.
Aa, kaldırmışlar bunu.
kaldırmış. Evde.
Kanki burada.
Bir dakika.
Abi iyidir kill gidiyor.
Sen korursun abi. Sen korursun abi.
Kardeşim, kardeşim
Kardeşim, kardeşim.
Allah aşkına Allah doğum günüm benim.
zamanımız yok.
Benim doğum günüm.
Kill rekoru için.
Doğum günüm.
Ne? Doğum günüm mü?
Benim doğum günüm.
Ha, iyi ki doğdun.
Sen online.
İyi ki doğdun kardeşim. Adın ne?
Sen online. Ersin abiye de.
Adı Eylül'müş abi.
Ersin abiye de.
<laughs>
Yayını izliyor.
İyi ki doğdun kardeşim. <laughs>
Ya, oyundan sesini kapatsana kanka.
Kapattım. Lan Red Zone, Red Zone nereden çıktın?
Hadi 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 hadi.
Hain Red Zone.
Abi doğum gününde de vurmazsın ya.
Yalvarırım Red Zone bizi uçurmasın ya. Kanka bir tane düşerse ineriz araçtan. Sen git bence.
Ya bu ne ya?
Gitseydin kanka, biz Red Zone'un içinde böyle yan dönüyorsun.
Harbiden ya. Şuraya bir yapıştıralım bakalım.
Abi öldük.
<laughs> Direkt
Yok yok.
11 kill gitti.
geçseydi de geç.
11 kill gitti.
Allah in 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 kanka in.
Bir insin mi? <laughs>
Yalvarırım in. Heh.
Toros var abi sağda.
Sağda mı? Tamam biz Toros almaya gidiyoruz.
Oy.
Alp inelim gel gel.
Önüme düştü lan o
Öleceğiz valla. Beyler Toros'umuz da var.
Abi öldüm bir bayıldı.
Ya ben bayıldım mı? Red Zone'da olduğumuzu biliyorlar ha. İnşallah zor bir durumda yakalanmayız ya. Bazen böyle yakalanıyoruz da çünkü. Kötü oluyor.
Thank you.
Bas kitine. Gençler gelene kadar.
Bandaj basıyorum abi.
Bandaj yetişmez kardeşim. Neyse.
Biri daha öldü.
Hayır, birbirlerini öldürüyorlar.
Lan!
Yapmayın oğlum. Siz düşman değilsiniz.
Bunlar köprüde ha, değil mi?
Kardeşsiniz siz.
Bütün adamlar köprüde bence ya.
Bizim bıraktığımız hızlı bile duruyor.
Değil mi?
Bak kasma başladı abi.
Buradalar ya. Soldalar mı? Ah.
Var var.
Oy.
Oo, çok güzel, çok güzel.
Şuradan gireceğim.
Bunları var ya. Aha adam çatıda yatıyordu. Ha, buradan çekerdik ha şu ağaçtan.
Watch out!
Kanka direkt dalalım.
O ağaçtan gözüküyordu kanki.
Abi hayır öldük.
Şuradaydı.
Marked a location.
Tam şuradaydı adam. Bombalayalım.
Molotov falan var. Aynen.
Bomba atıyorum.
At bombaları.
Bana molotov bana düşmez. <laughs> Solunuzda beyler. Solunuzda beyler.
Nerede? Ah. Dışarıda.
Arkandayım Ersin abi.
Gel.
Al.
Kılıç çektim.
Baygın bu.
Burada kaçıyor abi.
Lan nereye
İki baygın var öldü.
Helal.
kaçıyorsun? Hain insan. <laughs> Ya kovalıyoruz adamı ya, gel.
Oğlum dışarıda. İkisi de içerideymiş. Dışarıda kimse yokmuş.
Ha geziyordu, dışarıda geziyordu ya.
Dışarıdaydı ya.
Biz peşindeydik adamın.
Ha.
O solda adam var.
Nerede?
Marked a location.
Ha şeyde mi?
Fener'de.
Birede.
Riskli ama gidilir.
Okey. Oraya gider miyiz? Kaç kişi var bilmiyorum.
Kılıçla gidilebilir en fazla.
Değil mi? Burada bir şeyler var mı?
O da zor ya. Şu yandaki dolu olabilir genellikle. Dolu oluyor da.
Maviye bakalım mı bir?
Aynen aynen.
Doluysa güzel oynanır. Ondan sonra çıkarız yukarı.
Tepedeki bir şu an. 2 2 tepe 2. Adam önümüzde açık açık gördün Ersin, gördün açık.
Önde de var.
İn vur.
Nerede lan? Çatı mı?
Gel şu ağaca. Şuradan göreceksin adamı. Atla atla bak, atla gördün. İçeri girdi lan.
Burada da var adam.
Watch out!
İçeri girdi adam ya.
Abi mantarı vurursun.
Lan nerede oğlum?
Bak adam.
Marked a location.
Bak mantar var, mantara bak.
Marked a location.
He?
Hele.
Ha işte galiba abi.
O kili adam çekmesin. O
Dur bak duvarda duvarda.
Evet, dalalım dalalım.
adam kili aşağı gitti.
Gel kanka.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Bitti mi?
Bitti bitti bitti, çok güzel.
Onun arkası.
O zaman tepe.
Kanka tepe 2. Tepe 2 diye gördüm, yanlış görmediysem emin değilim.
Bir şeyin içinde ya.
Altta sis var.
Kılıcı çek.
Biri onun içinde
Çek kılıcı.
Kılıcı al, kılıcı al.
Marked a location.
bak abi.
Alp kılıcı al.
Aldım.
Ha smoke.
Kanka şurada durup
Aa
Biri onun içinde bak abi.
bombalı yak.
öldü biri sağda.
Şurada durup bombalı yak.
Sol baygın.
Kaçıyor abi.
Ha nereye?
Vur abi vur.
Uçuyor mu?
Nereye kaçıyorsun lan?
Havada.
Ersin şurada şurada.
Lan uçuyor mu?
Marked a location.
Allah.
Sen de abi. Bak burada.
Kanka tara tara.
Watch out!
Kim?
Kardeşim mermi bitti.
Hayır, düşerek ölecek.
Yok yok. Aa baygın mı lan o?
Aşağı düştü, bilmiyorum.
Ne düşerek öldü ya.
Bu baygın olabilir ya.
Lan.
Helal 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 helal.
Yok bayılmamış bayılmamış. 2.
Oğlum ne yaptık lan?
Kanka geldi o kill rekoru ya.
Geldi bu arada, geldi.
Yıllar sonra.
Abi 70 kilo 70 kilo abi.
70 mi?
Ya 70 değil de 55 olur ya bence.
Ya 60 50 60. Yani ben 60 diye düşünüyorum ama
60 çok zor ya. Bence 54 55 ya.
Evet abi. Sait abi kaç kilom var abi?
50 yeter zaten ya. 50 yeter şu anlık.
Yeter yeter.
Kaç kilom var Sait abi?
İkisini söyleme söyleme, heyecanı kaçmasın, gel.
Ya abi sadece seninkini merak ediyorum.
Ya benimkini boş ver canım, ben ne yapayım?
Hadi bakayım. Kim var bizde başka?
Benim çok kilim yok ya.
Ben buradayım abi mantar.
Ben sonlarda alamadım çok.
Gelin.
Çıkamış.
Son 2. Kaldık kaldık.
Onlar da evdedir ya.
Ulan bu adam bizi vurursa var ya ağlarım ha oturup yayında, haberiniz olsun.
Oy harbi çok kötü olur. Kılıç çekin de çatıda adam.
Aa çatıda çatı çatı.
Çalıştı çalıştı.
Help!
Bir baygınları var.
Çok güzel.
Lan bir dakika.
Diyorum abi.
Oha oğlum bunlar AMR mi attı? Ne yaptı araca?
Canı zaten az daha abi aracın. Yarı falan da.
Öyle mi?
Thank you.
Aa 8x buldum.
Çatıda.
Bomba attı galiba sana abi.
Kaldırdı o baygını.
İkisi de çatıda o zaman ha.
Kanka baksanıza çatıma. Solda altlarını aldım. Hepsi çıkacak şimdi oradan.
İki kişi zaten.
Atlamış bir aşağı. Bir atlamış aşağı.
Gelelim mi Sait? Çatıda var mı?
Yani bir atlamış. Bilmiyorum çatıda bir var mı?
Sait abi geldim yanına.
Araç yok muydu?
Çatıda vardı da.
Çatıda var abi, var var.
Araç biraz ölü gibi de. Ben şu taşa geçiyorum.
Verelim, fena değiller ha oynayışları.
Görmeye çalışıyorum da. Hareket.
Sana açılıyor bir tanesi.
Soldan mı?
Nereye açılıyor?
Nereden açılıyor?
Sağdan. Biri sağdan açılıyor, biri çatıda.
Tüpün üstünde olabilir. Tüpte olabilir.
Biri çatıda,
Yani şurada
Watch out!
biri sağdan açılıyor.
olabilir.
Çatıya çıktı.
Lan DBS'miş elindeki.
M4. Sait abi oynasam bakar mısın?
Sağ var, sağ var, sağ var. Verecek seni.
Marked a location. Watch out!
Çok uzakta ya. Biri.
Ha, atladı atladı.
Abi şu.
Gördüm. Burada burada burada.
Vur abi. İçeri girdi öyle.
Tamam gel, diğerini alırsın. Gel.
Gel abi gel. Diğeri uzakta.
Bunu riske atmayalım. Gel.
Lan sakın alana gitme.
Gel gel kanki. Kılıçla koşuyorum önden Ersin gel.
Çatısında mı?
Bilmiyorum.
Çatısında mı?
Çatısı.
İçeride içeride.
İçeride içeride. Sağ odada. Gel kanki, yakınlaşıyorum adama. Kanki bu çocuk bizi gördü kaçıyor.
Kardeşim.
Oğlum kaçma lan.
İçeri girdi. DBS var abi.
Ersin DB'si var Ersin.
TBS var, sıkıntı yok.
Tamam.
Ersin'den önce kimse bayılmasın da helal. Helal helal
Tamam helal güzel.
Nice.
helal helal helal.
So.
Evet, kill tahminlerini alalım abi.
Evet. Hazır mıyız? Kanka ben 52 diyorum.
Kanka ben 55 diyorum ya.
Abi 65.
55.
Evet.
65.
Kaç?
<laughs> O nasıl bir oran ya? Hadi bakalım.
Kaç dedin Ufuk sen?
Ben 49 diyorum ya.
30 40. Tam 50 mi bu arada?
Bende o kadar yok. Bakayım abi.
Tamam abi.
Tam 50.
Nasıl tam 50 ya?
Tam 50 harbi ha. Ben daha fazla bekliyordum. Tam 50 yapmışız bu arada. Yani bir kill kaçsa gitti ha. Tam 50 yapmışız.
Ah be. Tutturamadım.
Kill rekoru 49 muydu?
Evet. 49'da. 50 oldu şu an.
Nasıl 50 ya? Ulan çok da adam vurduk halbuki ya.
Bir şey değil mi? Bana da öyle geldi gerçekten ha. Ben dedim 55-60 falan gider herhalde. Böyle düşük söyleyeyim de şaşırayım dedim.
Ben de harbi ya.
<laughs>
Olsa çok iyi olurdu ya.
Neyse ama onu başardık en azından ya.
Kanki bu Fuat takımla ya.
50'yi hallettik.
Helal helal.
50'yi hallettik arkadaşlar. Süper. Videomuz bu kadardı. Güzel bir kill oldu. Çünkü biz hep sıkışıyorduk. 48-49'larda kalıyorduk arkadaşlar. 50 kill'i sonunda başardık. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.